Universal'ın John Deere çalıştırması.
Abi ya. Adam be. Çekil, öyle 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 öyle. Şu aç kal. Dur, dur, dur. Sen aldı ya.
Evet, görüyorsunuz. Universal John Deere 955'i çalıştırmayı başardı.
Gördüm coşku. Ya şey onun ya kutulu bu. Kontak kutu. Kontak çevirince böyle pim var. Çekiyor. O arabayı vites parçalı ayağı.
Evet, gördüğünüz gibi Universal 445 S Super John Deere 1955'i çalışmayı başardı. Bugün sizlere John Deere nasıl çalıştırdığımızı gösterdim. Kanalıma abone olup videoya like atıp yorum yazmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.